Az önce ben de canlı gördüm. Evet, içeri geçti. Geçeyim ben de direkt. Ben röportajımı verdim zaten. Biz fotoğraf çekmedik galiba size.
Söyleme kimseye buradalar falan diye.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Tamam, söyleme kimseye.
Yok yok, kimse söylemez.
Tamam.
Aramızda her şey.
<laughs> Tamam.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Burada olan burada kalır. İyiyiz biz de, teşekkürler. Beren, pardon, Esra Dermancıoğlu'nun gösterisi bugün de doğum günü, aynı zamanda yakın arkadaşınız.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz Beren Hanım? Sizden başlayalım.
Esra benim hayattaki en yakın arkadaşlarımdan biri gerçekten. Çok seviyorum onu, herkes de biliyor. Şimdi bu akşam da çok eğlenceli bir <laughs> oyun olacağını tahmin ediyorum. Öyle Esra çok heyecanlı, biz de onun için heyecanlıyız. İşte sonra da böyle doğum günü, yeni yaşını kutlayacağız.
Siz neler söylemek istersiniz Kenan Bey?
Esra'cığımız çok sevdiğimiz arkadaşımız. Ee, ilk olması bizim için çok kıymetli. Onun yanında olmak istedik. Çok ben her zaman
Dilay.
Evet.